Merhabalar. Tekrar merhaba. Merhaba. Merhaba başkanım. Merhaba.
Tabii ki de. Ee, bu masanın üzerinde Lego'dan yapılan görevleri kendi kodladıkları ve tasarladıkları robotlarla birlikte yapmaya çalışıyorlar. Görevler çok fazla değişiyor. O yüzden gerçekten karmaşık kodlar yapabilmeleri ve çözüm üretebilmeleri gerekiyor. Emir eski takım üyelerimizden, aynı zamanda da gönüllü. Ee, bugün doksana yakın ülkeden üç bin üç yüz katılımcı var, bin altı yüzü çocuk.
Bunlar yarışacak mı burada?
Tabii tabii yarışacaklar. sekiz ayrı kategori var. Doğru mu?
Ten seconds left. Five, four, three, two. Ne yapıyoruz?
Robotunuzu biraz böyle birkaç bir şey söylemek ister misiniz?
Önce neredeniz? İzmir takımı. Hangi okuldayız?
Üstünde bir de park sistemleri var.
Park sistemi var.
Bu şu iki magenta duvarın arasında park yapıyoruz.
Üçüncü turun sonunda oraya park yapıyoruz.
Evet.
Tamam. Şimdi siz bunu ne zamandır çalışıyorsunuz?
Geçen sene.
Geçen seneden beri çalışıyoruz.
Bir yıldır. Haftada kaç gün bir araya geliyorsunuz?
Her gün.
Her gün. Kaç saat?
Ya, okul yaptığımız için zaten her öğlen dersleri.
Her öğlen.
Evet, her öğlen dersleri.
Cumartesi, pazar?
Cumartesi, pazar bazen.
Bazen.
Burada sekiz tane mi on iki tane mi bir görev var. Bir robot yaptırıyorsunuz. O robot bu görevlerin tamamını sıfır hatayla yapmak durumunda. Ama herkesin robotu kendine. Projenin ikinci kısmı da o konuyla ilgili bir proje yapıyorsunuz ama olabilir bir proje. Burada da başka öğrenciler. Benim çocuklar senelerce bunda e, müsabaka oldular.
Ne haber? Nasıl gidiyor? Mikrofonu sokmasak. Hangi mahallede oturuyorsun?
Şöyle fotoğraf
Ben ikinci Anafarta.
İkinci Anafarta. Hangi okuldasın?
Ben şu an Marmara'dayım. Eskiden Celalettin Ökten'de okuyordum. Peki.
Evet, e, projemiz iklim değişikliği hakkında bir proje. İklim değişikliğinin etkileri her geçen gün artmaktadır. E, bu evler de enerji kullandığı için e, da, yüzde on yedi ila yüzde yirmi'nden konutlar sorumludur. Evet.
Projemizin amacı şebekeye bağlı gü- güneş enerji sistemini kullanarak üretilen fazla enerji paylaşıp te- temiz enerji kullanımını ya, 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 yaygınlaştırmak için maddi kaynak oluşturmak ve ta- ta- tarım, gıda, su gibi konularda sürdürülebilir katkıda bulunmaktır.
Güneş panelimizin üstünde bulunan iki tane sensör sayesinde güneşimiz ışığı takip edebilmektedir.
Hmm.
Gece olduğunda ise depolama kullanmadığımız için e, şehir şebekesinden çekme, e, enerjiyi almaktadır. E, bahçemizdeki ağaçlar suya ihtiyaç duyduğunda sens sensör ile e, toprak kuruduğu algılandığında yağmur su deposundaki su ile bahçemiz sulanmaktadır.
Ha.
Motorlar ile bahçemizin üstü e, dolu yağışına dayanıklı bir dayanıklı bir maddeden maddeden yapılan.
Bravo.
Ee, Burada iki tane hareket motorumuz bulunmakta. Buradaki hareket motorlarımızın amacı ise buradaki dişli çarklar üzerinde ileri geri bir vaziyette hareket etmesi. Bizim buraya koyduğumuz bir tane de renk sensörümüz bulunmakta. Buradaki renk sensörümüzün amacı ise buradaki çürük meyveleri algılayıp sesli bir uyarıda etrafında duyuru yapıyor. Bizim buraya koyduğumuz bir tane de gripper'ımız bulunmakta. Buradaki gripper'ımızın amacı ise buradaki çürük meyveyi yakalayıp buradaki bizim kendi tasarladığımız çürük meyve alanımıza götürüyor. İsterseniz şimdi bir de burada kendi hayal gücümüzle tasarladığımız botanik bahçemizi anlatabilir.
Bu bizim hayal gücümüzle tasarladığımız küçük, evet, küçük bir tane botanik bahçemiz var.
Evet. Birce miydi senin isim?
Burada sür, e, burada küçük bir tane seramız var ve biz burada hava kirliliğini önlemek ve e, elektrik kullanımını azaltmak için güneş panelde güneş panelleri ile çalışan ara- araçlar tasarladık. Burada bir şelale ve bir göletimiz bulunuyor ve burada da bir tane acil durum butonumuz var. Bir acil duruma e, durum olursa diye buton, butonumuz orada duruyor. Biz bu sera konusunu seçerken de robotik takımımızın üstündeki görevlere bakarak e, serayı seçmiştik ve biz bu ilk önce tsunami ve benzeri doğa olaylarını da araştırmıştık ama biz içlerinden serayı tercih ettik.
Çok güzel.
Bu kadardı.
Çok çok beğendim her ikisini de.
Teşekkürler.
Bu sera değil mi burası?
Evet.
Serada çürük meyveleri robot topluyor.
Evet.
Rengi değiştiğinden mi anlıyor çürük meyveyi?
Evet.
Evet.
Anladım.
Çürüdüğü zamanlarda algılıyor.
Mesela domates var orada. Çürüyünce kahverengi oluyor. Kahverengi domatesi alıp buraya atıyor.
Evet.
Evet.
So it's a Brazilian gift to show the union of the countries in the robotics world and all of.
I know.
Can I have a picture with you?
I know. Good luck for tomorrow.
Uh, so basically, our project is called TerraFlood.
Aha.
So uh, this is competition. There's two sub themes. One is the force of nature, and the other one is modern sustainable living.
And and um, our Terra Rover, Terra Hub, and Terra Solar um, combines to make the modern sustainable living sub-teams.
Congratulations. Biz iki tane takım tutuyoruz burada. İki takım. Birisi Türkiye, bir tanesi Azerbaycan. Sizin takımı tutuyorum, bir de Türkiye'nin takımını. İki takım tutuyorum.
Bir de remote kontrol, yani e, biz telefonla e, idare edebiliyoruz.
Həmçinin biz S F otuz iki modul işlətmişik ki, onun öz Wi-Fi var. O Wi-Fi faydalananda biz ona qoşulub idarə edə biliyoruz. Şimdi biz burada
Çok başarılı.
Həmçinin bu knopkaya basarak Su pompasını aktivasyon ediyoruz.
Söndürücü. Su pompasını aktive.
Evet. Su pompası...
Ama su yok çünkü yasak burada su kullanmak.
yok, Evet.
Ama, Ama dışarıda olsa yapabiliriz.
Evet. Evet.
Ha.
Dala gidiyor ve yönünü değiştiriyor.
Ha.
Ve bu sensörler
Bu sefer ben yapmıyorum, o kendisi gördü.
evet, Evet.
Ve bu sensörler vasıtasıyla
yine kameradan izliyoruz. Neyleri?
Ha, orada o ne oluyorsa onun kamerasından.
Evet, evet.
Welcome. In Turkey, all of them, the people loves Palestine.
Our project aims to reduce environmental impact electronic waste from other waste by sort electronic waste from other waste using artificial intelligence, allowing the camera connected to the Raspberry Pi to capture an image of the waste for analysis. The result of the analysis will determine whether it is electronic waste and other waste. If the result indicates electronic waste, the arm moves to put the waste into the designated area. If it is other waste, the arm does not move and the belt continues to the belt designed for other waste.
We are here, three teams, Turkey, Palestine and Azerbaijan. We are uh, very happy to see you in here in Izmir. Good luck for tomorrow.
And A I education. Uh, so we aim to train the teachers and the students uh, about uh, coding and A I uh, and robotics. Uh, we still in the first steps, but we, we uh, but we uh, but we will make it done, inshallah.
Hallo, herzlich willkommen. Ich kann ein bisschen Deutsch sprechen. Ja, das ist schön. Ja.
Ja, Stuttgart.
Sollen, sollen wir Ihnen etwas über das Projekt erklären?
Ja, Deutsch ist
Okay.
Mhm.
besser für mich.
Okay, dann erklären wir auf Deutsch.
Okay.
Ja. Ich, ja, ja. Ich habe sieben Jahre lang in Izmir, in Bornova Anatolien Hochschule Deutsch gelernt.
Okay. Ach so.
Ja, ja, ja.
Interessant.
Ja.
Also, und wir haben einen Roboter entwickelt, der uns im Kampf gegen den Klimawandel hilft, indem wir Seegras pflanzen. Automatisch, komplett automatisch.
Komplett automatisch.
Ja, es wird aktuell schon Seegras gepflanzt, wie man hier vorne sieht. Allerdings alles von Hand. Klima- und Umweltschutz e V und dem D F K I, das Deutsche Forschungszentrum für Künstliche Intelligenz.
Mhm.
Und das Programm Sosterratec hat uns einen echten Seegrasteppich, wie der aktuell schon genutzt wird, zugesendet.
Ah, sehr gute Idee. Sehr gute Idee.
Genau, und diese, diese Projekte haben eben alle gesagt, dass sie uns eben unterstützen würden ähm, beim Bau eines Prototyps und dass sie uns eben diese Teppiche zuschicken könnten. Das heißt, wir hätten da viele Kooperationsmöglichkeiten, wo es dann mit unserem Projekt auch weitergehen würde.
Können wir jetzt noch sehen?
Ja.
Wir können versuchen.
Aha. Denizin dibine bu şeyleri yolluyorlar abi, koyuyorlar deniz çayırını. Bir hektar deniz çayırı, on hektar e, ormanın yaptığı karbon monoksiti, yani on hektarın emdiği karbon monoksiti bir hektar deniz çayırı, deniz hıyarı onlar emiyor. Müthiş. Şimdi bu denizin üzerindeyken robotla üstüne ağırlık koyup dibe çöktürüyorlar değil mi? Öyle anladım yani. Bunu denizin üstüne atıyorlar. Robot da üstünden tık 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 ağırlıkları koyuyor. Denizin dibine ekim yapıyorsun. Ich gratuliere euch. Danke sehr.
Bitte schön.
Danke. Danke sehr.
Vielen Dank.
Merhaba. Merhaba, merhaba. Merhaba. Merhaba, ne haber?
I am excited to be in front of such a distinct, many spectacular places to see.
I think you would be very Hepiniz doğduğum, doğduğum kentim olan Manisa'nın hemen yanında ve on yaşından sonra bir yatılı okulda büyüdüğüm İzmir'de sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyum. Hepiniz hoş geldiniz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurucusu olduğu Türkiye Cumhuriyeti'nde İki büyük eserinden biri dediği ve Türkiye dışındaki büyük eseri olarak ifade ettiği Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada doksan ülkeden beş yüz altmış dört takımdan üç bin dört yüz kişiyi ağırlamak ve bin dört yüz yarışmacıyla, genç yaşta yarışmacıyla birlikte olmak bizim için mutlulukların en büyüğü. Ve bugün burada birlikte olmamızı sağlayan öncelikle organiz-, organizasyonun uluslararası öncüleri sevgili Klaus'a, sevgili Bülent'e ve hocamız Sayın Demir'e ve bizi burada harika bir ev sahipliğiyle ağırlayan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'a yürekten teşekkür ediyorum. Dünyadan gelen genç yaş, genç yaştaki bu güzel beyinleri bu güzel temayla İzmir'de ağırlamak çok önemli ve bugün gezdiğim bütün çalışmalarda doğal afetlerde insanlara yardım edecek ve doğayla birlikte doğayı korumak için iş görecek projeleri çok dikkatle takip ettim ve mutlulukla inceledim. Bu şehirde daha dört yıl önce bir depremde yüz on yedi kişi öldü ve bundan iki yıl önce büyük bir depremde on şehrimizde elli binin üzerinde vatandaşımızı kaybettik. Bugün doğal afetlere, depremlere, enkazdan yaralı kurtarmaya yönelik çok sayıda robotik projeyi görmek ve doğa dostu çok sayıda robotik projeyi görmek gerçekten ümit vericiydi. Türkiye'nin en batısındaki ilden bütün dünyaya seslenmek isteriz ki çocuklar yaşatmak için çalışmalılar, yaşatmak için birbiriyle yarışmalılar. Ayrıca yine çocuklar asla savaşta, eğitimden ve beslenmeden, barınmadan, ailelerinden yoksun kalmamalılar. Bugün dünyanın her dört bir tarafındaki tüm çatışmaların bitmesini, özellikle Ukrayna'daki çocukların ölmemesini, Filistin'deki çocukların ölmemesini, Filistin'deki katliamın bir an önce durmasını, Ukrayna'daki savaşın bir an önce durmasını ümit ederek ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözünü sizlere ifade ederek sözlerimi bitirmek istiyorum. Yurtta barış, dünyada barış.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.